Yağmur geldik. Şapkanı unutmuşum kardeşim, evet. Geldik. Evet. Abla burası çok güzel bu arada arkadaşlar. Kardeş Allah bu ne ya? Bunlar ne? <laughs> Kardeşimle beraber bir gün boyunca ne yapıyoruz? Bana kıyafet alışverişi Allah. Bana kıyafet alışverişi arkadaşlar. Evet. Yağmur'a kıyafet alışverişi yapıyoruz. Yağmur'la birlikte. Ay Yağmur. O, ay ne kadar kötü üstlerin var. Ya abla. Şunu bir tane bakayım. Ay şunu bir bakayım. Ay çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Ha, ha. Çok güzel oldu. Hmm, dene bunu da dene. Bu da çok yakıştı ablacığım. Bunları alalım. Hmm. Senin çok az kıyafetin vardı. Abla bunlar harika. <laughs> Bunlar harika. Ben daha çok bu tarz seviyorum abla ya. Abla harika. Canım kardeşim hepsini alalım. Ay. Ay. Ay burnum aktı arkadaşlar. Ay çok güzel elbiseler. Hepsini, hepsini, hepsini ve hepsinden. Of, bunlar, bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Yağmur. Of of annem kıskanacak. Ay. Tamam. Evet. Yağmur vallahi annem kıskanacak. <laughs> Ay abla. Eteğini birisine verelim mi? Alır kime verelim? Bu kıza verelim. Ve ayrıyetten bir tane üst çıkmış oldu. Bunu ben kendim alacağım canım. Tamam abicim. Onu sen alabilirsin. Ay ana. Arkadaşlar hamile yaptım. Ay ana hamile kıyafetim çıktı, evet. Ha. Evet. Kardeşim sen onunla durabilirsin. Abla en çok beğendim giyebilir miyim? Giy tabii ki de. Bunu beğendim. Bununla gidelim. Hadi bakalım. <laughs> Tamam. Çantanı da taktık. Okey. Bunu ben alacağım kardeşim. Okey ablacığım. Ay. Ay. Bunu ben kendim aldım. Buyurun kasada kasada kas, kasada kimse yok mu? Heh, tamam. Pıt pıt pıt. Hadi dedik, şimdi diğer mağazaya gidiyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı oldu ama bence güzel bir video. Kardeşim ayakkabı falan bayağı bir şey alacağım. Bu, bu bunlar ne? Çok güzeller.
Ay Yağmur, burada çok güzel şeyler var ablacığım. Ablacığım. Yağmur buradayım abla. Ay abla bunlar ne? Bu yani. Ay arkadaşlar Yağmur bunu beğenmedi. Bir şey der misiniz? Bunu beğenmedi. Bunu da. Kardeşim çok güzel şeyler var. Ana tamam bu güzelmiş abi. Bunu. Bu güzel, annem aralı. Tamam annene. Bu güzel. Bu dur anneme, annene. Annen anneme. Ay bu çok güzelmiş. Ben bunu valla kardeşim istesen de istemesen de ben bunları benim kendi kızıma alacağım. Tamam bu arada arkadaşlar. Bu arada abla ne zaman büyüyor İslam? Hmm, bayramdan sonra. Gerçekten mi? Evet. Evet canım. Bunu indireyim sonra bulamıyorum. İstediğim şeyleri. Bu arada arkadaşlar çok güzel şeyler var ama Yağmur yani. İstemedim. Evet arkadaşlar Allah bu kadardı. dört dakika biraz kısa yani. İsterseniz sonra <laughs> bir iki ay sonra tekrar aynılarını çekebilirim. Yeni bir video. Bu arada bayram hazırlıklarımız başladı. Çikolata falan aldım ben çocuklar için. Evet. Aha burada bir sürü almış Yağmur. Yağmur. Evet bu senin ve bu da Allah. Anneme ve bana ve bize aynen. Kendisine olan şeyleri al. E, bu Yağmur kombini çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada video um, short attım. Yani biraz kısa oldu biliyorum. Kusura bakmayın yani. Biraz kısa oldu. Ama benim başından beri seven takipçilerime buradan iletiyorum. Sizi çok seviyorum. <laughs> Bye bye. Bye bye arkadaşlar. E, bu arada Sibel Aydın takipçim sürekli yorumlara yazıyor. Çok teşekkür ederim. Adı Sibel Aydın'dı. Doğru söylüyorumdur. Umarım onu buradan çok sev sevdiğimi de buradan söylemek istedim. Seni çok seviyorum. Seviliyorsun. Yorumları yazmaya devam et. Senin yorumun benim için ve bizim için, yani benim için ve yani şu an ailem olarak bizim için çok değerli. Bay bay. Seni seviyorum. <laughs> Yorumlarını eksik etme. <laughs>